Endüstri Mühendisliği Bölümü 1972 yılında Ege Üniversitesi Mühendislik Bilimleri Fakültesi bünyesinde kurulmuş olup 1978 yılında Ege Üniversitesi Makine Fakültesine bağlanmıştır. 1982 yılında 9 Eylül Üniversitesi Mühendislik Mimarlık Fakültesi bünyesinde yer almıştır. Bölümde Fen Bilimleri Enstitüsü'ne bağlı olarak lisansüstü programlar yürütülmektedir. Lisans eğitim dili Türkçe olup yüksek lisans ve doktora eğitimi İngilizce olarak sürdürülmektedir. Endüstri Mühendisliği Bölümü 2019 yılı itibariyle 645 lisans, 100 yüksek lisans ve 14 doktora öğrencisine sahiptir. 9 Eylül Üniversitesi Endüstri Mühendisliği Bölümünde insan, çevre, bilgi, enerji, makine ve sermaye unsurlarının etkileşimiyle oluşan sistemlerin kurulması, en etkin şekilde yönetilmesi ve iyileştirilmesi görevlerini üstlenen endüstri mühendisliği mesleğinde ileri yetkinlikler kazandırmaya yönelik lisansüstü düzeyde endüstri mühendisliği tezli ve tezsiz yüksek lisans, mühendislik yönetimi yüksek lisans ve doktora programları sunulmaktadır. Bu lisansüstü programlar kapsamında üretim sistemleri, dinamik ve stokastik modelleme, inovasyon yönetimi, toplam kalite yönetimi, simülasyon, yalın üretim sistemleri, çizelgeleme, sezgisel algoritmalar, risk yönetimi, yatırım analizi, servis sistemleri, tahminleme ve zaman serileri analizi, çok amaçlı ve çok kriterli karar verme, tesis planlama, insan faktör mühendisliği, tedarik zinciri analizi, uzman sistemler ve zeki optimizasyon yöntemleri gibi alanlarda dersler verilmekte. Öğrencilerimize bu alanlarda ileri ve ayrıntılı bilgiye sahip olarak uzmanlaşma olanağı sağlamaktadır. Endüstri mühendisliği alanını teknik bilimler, ekonomi bilimi ve insan bilimi altında yer alan matematik, istatistik, bilgisayar bilimleri, yönetim bilimleri, sosyal bilimler ve çağdaş iletişim becerileri gibi birçok disiplin ile kesişimi bulunmaktadır. Bölümümüzde hem örgün hem ikinci öğretim, tezli ve tezsiz endüstri mühendisliği yüksek lisans programları ve mühendislik yönetimi yüksek lisans programı olmak üzere 5 yüksek lisans programı, endüstri mühendisliği doktora programı ve endüstri mühendisliği bilimsel hazırlık programı bulunmaktadır.
Bölümümüz tezli yüksek lisans ve doktora programları için öğretim üyesi yetiştirme programı dahilinde yüksek lisans ve doktora öğrencisi de yetiştirmektedir. Endüstri Mühendisliği tezli yüksek lisans, örgün ve ikinci öğretim programlarına başvuracak adayların lisans mezunu olmak veya kesin kayıt tarihine kadar mezun olabilecek durumda olmak, ilanda belirtilen diploma unvanına sahip olmak, yani endüstri mühendisliği, sistem mühendisliği, işletme mühendisliği, endüstri sistemleri mühendisliği lisans mezunu olmak, ALES'ten son 5 yıl içinde alınmış en az 55 sayısal puana sahip olmak, Fen Bilimleri Enstitüsü giriş sınavından en az 65 puan almış olmak, geçerli İngilizce yeterlik puanına sahip olmak şartlarını sağlaması beklenmektedir. Endüstri Mühendisliği tezsiz yüksek lisans, örgün ve ikinci öğretim programına başvuracak adayların lisans mezunu olmak veya kesin kayıt tarihine kadar mezun olabilecek durumda olmak, ilanda belirtilen diploma unvanına sahip olmak, endüstri mühendisliği, sistem mühendisliği, işletme mühendisliği, endüstri sistemleri mühendisliği lisans mezunu olmak, ALES'ten son 5 yıl içinde alınmış en az 55 sayısal puana sahip olmak, Fen Bilimleri Enstitüsü giriş sınavından en az 65 puan almış olmak, geçerli İngilizce yeterlik puanına sahip olmak. Bu geçerli yeterlik puanından kastettiğimiz 9 Eylül Üniversitesi Yabancı Diller Yüksekokulu uygulama esasları ile belirlenen asgari yabancı dil yeterlik puanı 65 veya ÖSYM tarafından yapılan Merkezi Yabancı Dil Sınavından, tabii İngilizce olmak kaydıyla en az 60 puana ya da ÖSYM Yönetim Kurulu tarafından eşdeğerliği kabul edilen sınavların herhangi birinden bu puan muadili bir puana sahip olmak gerekmektedir. Tüm bu şartları sağlayan adaylar başvurabilir. Mühendislik Yönetimi Tezsiz Yüksek Lisans Programı, Mühendislik, Fen, Mimarlık, İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi, İşletme Fakültesi, Denizcilik Fakültesi lisans diplomasına sahip adaylara yönelik ikinci öğretimde verilen %30 İngilizce destekli Türkçe bir programdır. Bu programa başvuracak adayların lisans mezunu olmak veya kesin kayıt tarihine kadar mezun olabilecek durumda olmak, ilanda belirtilen diploma unvanına sahip olmak, ALES'ten son 5 yıl içinde en az 55 sayısal puana sahip olmak, Fen Bilimleri Enstitüsü giriş sınavından en az 65 puan almış olmak, geçerli İngilizce yeterlik puanına sahip olmak, şartlarını sağlamaları beklenmektedir. Programın ücretiyle ilgili bilgi Fen Bilimleri Enstitüsü'nden temin edilebilir. Endüstri Mühendisliği doktora programına başvuracak adayların yüksek lisans mezunu olmak, ilanda belirtilen diploma unvanına sahip olmak, yani Endüstri Mühendisliği yüksek lisans, Sistem Mühendisliği yüksek lisans, İşletme Mühendisliği yüksek lisans mezunu olmaları, ALES'ten son 5 yıl içinde alınmış en az 60 sayısal puana sahip olmak, Fen Bilimleri Enstitüsü giriş sınavından en az 70 puan almış olmak, geçerli İngilizce yeterlilik puanına sahip olmak. Yani 9 Eylül Üniversitesi Yabancı Diller Yüksekokulu uygulama esasları ile belirlenen asgari yabancı dil yeterlilik puanı 65 veya ÖSYM tarafından yapılan merkezi yabancı dil sınavında İngilizce olmak kaydıyla en az 60 puana ya da ÖSYM Yönetim Kurulu tarafından eşdeğerliği kabul edilen sınavların herhangi birinden bu puan muadili bir puana sahip olmaları ve tüm bu şartları sağlamaları beklenmektedir. Endüstri Mühendisliği Bilimsel Hazırlık Programı'na makine mühendisliği, mekatronik mühendisliği, bilgisayar mühendisliği, elektrik ve elektronik mühendisliği, mühendislik yönetimi ve lojistik mühendisliği lisans derecesine sahip olan öğrenciler kabul edilir. Bilimsel hazırlık programını tamamlamak üzere alınan dersler yüksek lisans veya doktora kredisine sayılmaz. Bu programda geçen süre yüksek lisans süresinden sayılmaz. Lisans derslerinde başarı düzeyinin saptanmasında 9 Eylül Üniversitesi Lisansüstü Eğitim ve Öğretim Yönetmeliği'nin 35 Taksim 4 maddesi gereğince 9 Eylül Üniversitesi Lisansüstü Eğitim ve Öğretim Yönetmeliği hükümleri uygulanır. Biraz bölümümüzden bahsedecek olursak, bölümümüzde lisans ve lisansüstü öğrencilerimize yönelik eğitim, uygulama ve araştırma faaliyetleri kapsamında hizmet vermek üzere 5 adet laboratuvar bulunmaktadır. Bunlardan bir tanesi Zeki Optimizasyon ve Karar Verme Laboratuvarı'dır. 48 metrekarelik bir alanda faaliyet göstermektedir. Bu laboratuvarda öğrencilere optimizasyon ve karar verme teknikleri öğretilmekte ve bu alanlarda araştırmalar yapılmaktadır. Bir diğer laboratuvarımız İş Etütü ve Ergonomi Laboratuvarı'dır. 117 metrekarelik bir alanda hizmet vermektedir. Bu laboratuvarda iş etütü ve insan faktörleri konularında eğitim ve araştırma amacıyla deneyler yürütülmektedir. Laboratuvar ergonomik ölçümler ve buna bağlı olarak ergonomik etüt ve tasarımlar yapılmasına olanak sağlayacak şekilde tasarlanmıştır.
Bir diğer laboratuvarımız Üretim Sistemleri Laboratuvarı. Üretim Sistemleri Laboratuvarımız 68 metrekarelik bir alanda hizmet vermektedir. Laboratuvarda imalat sistemlerinin modellenmesi, ürün ve süreç tasarımı, kalite sistemlerinin tasarımı ve üretim planlama gibi konularda eğitim ve araştırma amacıyla deneysel faaliyetler yürütülmektedir. Bir diğer laboratuvarımız Kanyas ERP Laboratuvarı. Bu laboratuvar 65 metrekarelik bir alanda hizmet vermektedir. Bu laboratuvarda üniversite servis sağlayıcısı üzerinden internete bağlı olan ve bir sunucu üzerinden ERP yazılımına erişimli 15 adet bilgisayar bulunmaktadır. Laboratuvar aynı zamanda akıllı tahta gibi yardımcı donanımlar içermektedir. Laboratuvarda kurumsal kaynak planlama eğitimleri uygulamalı olarak verilmektedir. Bir başka laboratuvarımız Bilgisayar ve Enformasyon Teknolojileri Laboratuvarı'dır. Bu laboratuvarda üniversite servis sağlayıcısı üzerinden internete bağlı bilgisayarlar bulunmaktadır. Çeşitli istatistik, optimizasyon ve modelleme yazılımları bu bilgisayarlarda kuruludur. Yazılım kullanımı içeren çeşitli dersler bu laboratuvarda verilmektedir. Bölümümüzün Erasmus programı kapsamında 4 farklı ülkede toplam 6 üniversite ile ikili öğrenci değişim anlaşması bulunmaktadır. Bu üniversiteler Avusturya'da bulunan Viyana Teknik Üniversitesi, Almanya'da bulunan Frederick Alexander Üniversitesi, Technical University of Braunschweig ve Deggendorf Institute of Technology'dir. İspanya'da bulunan Universidad de Santiago de Compostela ile ve Romanya'da bulunan Universitatea Politehnica din București Üniversitesi ile de Erasmus anlaşmamız bulunmaktadır. 9 Eylül Üniversitesi Endüstri Mühendisliği Bölümü lisansüstü programları öğrencilere endüstri mühendisliğinin değişik alanlarında daha ayrıntılı bilgi sahibi olma ve uzmanlaşma imkanı sağlamaktadır. Bu sayede mezunlarımız çeşitli üniversitelerde akademik kariyer yapma olanağının yanında üretim ve hizmet sektörünün tüm alanlarında yönetici, uzman, kalite güvence mühendisi, araştırma geliştirme mühendisi, satın alma mühendisi ve üretim hizmetleri mühendisi gibi birçok farklı pozisyonlarda istihdam olanağı bulmaktadırlar.
Mezunlarımızın hemen hemen hepsi uzmanlaştıkları alanlarda kamu veya özel sektörde çalışma olanağı bulmaktadırlar. Yüksek lisans programı mezunlarımızın yaklaşık %80'i özel sektör kuruluşlarında, %20'si kamu sektöründe istihdam edilmektedir. Doktora programı mezunlarımızın yaklaşık %70'i akademik kariyerlerine devam etmekte, %30'u özel sektörde ve araştırma kuruluşlarında istihdam edilmektedir. Bölümümüzün web sayfasına endüstri.deu.edu.tr adresinden ulaşabilir. Bölümümüz ve öğretim üyelerimizin çalışma alanlarına ilişkin daha detaylı bilgi edinebilirsiniz. Lisansüstü programlarımız ile ilgili daha ayrıntılı bilgiye ve güncel duyurulara ulaşmak için enstitü adresimizi ziyaret edebilirsiniz. Konumumuzdan bahsedecek olursak, Fen Bilimleri Enstitüsü ve Endüstri Mühendisliği Bölümü 9 Eylül Üniversitesi'nin İzmir'in Buca semtinde bulunan Tınaztepe yerleşkesinde bulunmaktadır. Kampüste ayrıca Mühendislik Fakültesi'nin diğer bölümleri, İşletme Fakültesi, Denizcilik Fakültesi, Fen Edebiyat Fakültesi, Mimarlık Fakültesi, Hukuk Fakültesi, Sağlık Tesisi, Spor Tesisleri, Öğrenci Yemekhanesi, Aktivite Merkezi, Kütüphane ve Postane bulunmaktadır. Lisansüstü programlarımızdaki dersler enstitünün ve bölümümüzün dersliklerinde yürütülmektedir. Daha fazla bilgi edinmek için web sitemizi ve enstitümüzün web sitesini ziyaret etmenizi diliyoruz. Umuyoruz sizleri de programlarımızın birinde görürüz.